Yazılım olarak hangi işlemleri yapabiliyoruz? Telefonla çok sorulan bir soru. Instagram DM'le de, TikTok DM'le de çok sorulan bir soru. M57'lerin imbo iptali, M57'lerin çalıştırma işlemleri, M57'nin tesisat işlemleri yapılabiliyor. Oksijen sensör arıza kodları kapatılıp optimizasyonu yapılabiliyor. Yani çiğ yakıt kokusu düşüyor. Onun akabinde N13, F20, F30'ların hararet problemleri bir nebze olsun çözülebiliyor. Yani su sıcaklığı bir nebze olsun düşürebiliyor. Onun akabinde bazı sensörler, bulunamayan sensörler iptal edilebiliyor. Örnek veriyorum, aracın sistem dosyası eski. Bunun güncellemesi yapılabiliyor. Gizli özellik, kodlama ve benzeri tüm işlemler Prime Care Garage ve biz Ankara şubesiyiz. EcoHard'ın web sitesinden de girip bakabilirsiniz. EcoHard'ın diğer şubelerinde yapılabiliyor. Onun akabinde Stage 1, Stage 2, DTC iptali, NOx, AdBlue, EGR, DPF partikül çözümleri, araca özgü yazılım ve benzeri tüm işlemler, VMAX iptali örnek veriyorum, yani hız limitörünün kaldırılması, tüm işlemler Prime Care Garage'da yapılabiliyor. Örnek veriyorum, bir E60'ınız var. Fanı biraz daha erken açsın istiyorsunuz. Yapılabiliyor. Yazılım ile alakalı her işlem Prime Care Garage garantisiyle yapılabiliyor.